Canlarım selam. Sıfırdan 28 adımda problemler kampımızın geldik 21. adımına. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Biliyorsun dün karışım problemleri bile başlamıştık. Bugün karışım problemleri 2 ile temel tanım klasikleşmiş soruları şöyle konu anlatım kısımlarını bitireceğiz. Yarın beyinleri yakan, beyinleri şıpırdatan Mat Plus testi ile karşında olacağım. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey ama her şey gönlüncedir. Desteklerin için de ayrıca can yürekten teşekkür ediyorum. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik hop şöyle indik, nerede kalmışız gel. Örnek 11'e bir yaklaştık. Ne diyor bakalım. Şeker oranları %20 ve %30 olan iki farklı karışımdan alınan sıvılarla şeker oranı %24 olan 100 gramlık karışım yapılıyor. Okey öğretmenim. %20'likten kaç gram alınmıştır? Hemen çizgiyle patlatalım. Buna x, buna ne diyebiliriz? 100 eksi x patlatıyorum. 20 çarpı x artı 100 eksi x de %30'luktan aldık. Totalde son durumda %24 olduk ve 100 gram karışımımız var. Hocam ne yapabilirim? Birer tane sıfırı sil. 2x artı 3'ü dağıt bakalım. 300 eksi 3x eşit. Şurası da ne etti? 240. 240'ı buraya. Eksi 3x artı 2x'ten gelen xx'i sağa atarsak x buradan kaç gram almışız öğretmenim? 60 gram almışız. Hemen gel örnek 12'ye. Koş. Koştum hocam. Tuz oranı öğretmenim ne olmuş? %30 olan. Lan soru görünmüyor lan, biraz uzaklaşalım. Tuz oranı %30 olan 80 gram şekerli şu karışımının şeker oranı %20'ye düşürmek için karışıma kaç gram su eklenmelidir? Hocam şöyle yapabilir miyiz? Çizgi metoduyla 30 çarpı 80 altını çizdim bak madde miktarının artı x gram su ekledik. Suyun şeker oranı kaçtı? 0 eşittir. Son durumda 20 olsun istiyoruz. Çarpı madde miktarı ne oldu? X artı 80. Bak çizgi metodu hayat kurtarır. Öbür türlü 80'in %30'unu bulacaktın 24. 24 gram şeker 56 gram su diyecektin. Daha sonra oraya bir su ekleyecektin. Bla bla bla. Çizgi metodu hayat kurtarır. Şimdi hocam sadeleştirebileceğim kimse yok mu? Şu gitti. Şuradan bir sıfır mı siliyorum? Ayıp olur. 20'ye böldüm 1. 20'ye böldüm 4. 120 eşittir x artı 80'den x benim kaç gram su eklememi istemiş? 40 gram su eklememi istemişler. Haydi bakalım. Geldik 13'e. Ağırlıkça evet öğretmenim %40'ı alkol olan homojen alkol su karışımının 1/4'ü dökülerek aynı ağırlıkta su ekleniyor. Şimdi elimdeki karışım 4x olsun. 4x alkolüm var. %40 alkol olan karışım var. Bunun x'ini döktüm. Tamam. Ağırlıkta aynı miktarda su ekledim. Geriye o zaman 3x maddem kaldı. %40'ı alkol olan madde miktarını altını çizdim. Artı X su ekledik. Suyun alkol derişimi kaç? 0. Eşittir. Yine madde miktarı ne oldu? 4x. Son durumda alkol oranını arıyoruz. Okey. Bunu sildik mi? Sildik. X ile X gitti mi? Gitti. 4 ile 40 sadeleşti 10. 3 kere 10'dan yüzde kaçı alkol olacak son karışımın? %30'u alkol olacak. Hemen koştum. Ne diyor hocam? Geldik örnek 14'e. Ne diyor? Şeker oranı. Evet öğretmenim. %70, %45 X kilo, Y kilo. Okey okey. AB kaplarında şekerli şu karışımları. Niye konuşamıyorum lan bugün? Birbirine karıştırıldığında %65 şeker elde ediliyor. Hemen patlatalım o zaman. Benim şöyle bir uzaklaştım. %70'likten X kilo aldım. Kilonun altını çiz. %45'likten Y kilo aldım. Y'nin altını çizdim. X artı Y kilo oldu çarpı son durumda şeker miktarı kaç? 65. Neye dikkat edecektik? Bu da şeker. Bu da şeker. Bu da şeker. Yüzdeler hep aynı olacak. Hocam 5'e böldüm 13. 5'e böldüm 9. 5'e böldüm 14. 14x artı 9y eşit. 13'ü dağıt. 13x artı 13y. Şurada düzenleyelim. 13x eşitliğin soluna attım x. 9y eşitliğin sağına attım 4y. X eşittir 4y. Bana neyi sormuş? X bölü y'yi. X yerine 4y koydum. Y'ler giderse cevabımız nur topu gibine gelecek. 4 gelecek. Haydi bakalım. Geldik 15'e. Tuz oranı ne olmuş hocam yine ya? Tuz oranı bir şeyler oluyor. Gel. %12 olan X litrelik karışıma tuz oranı %8 olan 5 litrelik karışım karıştırılıyor. Yeni karışımın tuz oranı %10 ise X kaçtır? Neye dikkat edecektim ben bu sorularda? Tuz oranı %12 demiş. Bak oran tuz. Burada tuz oranı %8 demiş. Güzel. Son durumda tuz oranı %10 demiş. O zaman ben direkt çizgi metoduyla sorunun içinden geçiyorum. 12 çarpı x altını çizdim artı 8 çarpı 5 altını çizdim eşit x artı 5 litre madde karıştı. Derişim kaç? %10. Hocam 2'ye böldüm 5. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 6. 6x artı 20 eşittir. Dağıt 5'i. 5x artı 25. X buradan ne gelecek kankalar? 5 kilo veya 5 litre de diyebilirsin. Geldim 16'ya. Hocam o ne? Bismillahirrahmanirrahim. Gel. A kabında ağırlıkça %16 şeker içeren 40 kilo. B kabında ise ağırlıkça %24 şeker içeren 20 kilo şekerli su bulunuyor. Önce A kabındaki şekerli suyun yarısı B'ye alıp karıştırıldı. Sonra B'dekinin yarısı A'ya karıştırıldı. A kabında son olarak ne? Hocam bunu çizmeden yapma şansın 0. Ne yapacağım hocam? Hemen şuraya bir A kabı çizdin. Dedin ki %16 şeker kaç kilo var? 40 kilo. Yan tarafa da hemen B'yi çizdim. O da ne hocam? %24 şeker 20 kilo. Şimdi soruyu bir daha okuyorum. Önce A kabındaki suyun yarısı.
Şekerli suyun yarısı. Şimdi buradan yarısını alıp buraya karıştıralım. Normalde orada kim vardı? %24 şeker olan 20 kilo var. Artı A'nın yarısını aldık. Yani 20 kilo. %16 şekerli olan 20 kiloyu aldık. Karıştırdık. Toplamda 40 kilo karıştı ve son durumda yüzde derişimini bulalım. Hocam 20'ye böldüm gitti. 20'ye böldüm gitti. 20'ye böldüm 2. 24 16 daha 42'ye bölersem %20 şeker olan 40 ne kadar kilo karışım oluştu. Kim bu? B'nin son durumu. Tamam. Peki A'da ne kaldı? Bir uzaklaşalım. A'da da %16 şeker olan 20 kilo karışım kaldı hocam. Onu da yazalım. Ne yapıyorduk? B'ye alınıp karıştırıldı. Sonra B'dekinin yarısı. Bunun yarısını da A'da karıştıracağız. Onun yarısı nedir hocam? 40 kiloydu. 20 kilo %20 şeker. Hemen altta karıştıralım. Gel bitsin soru. 16 çarpı 20 kilo A'da vardı. Artı 20 çarpı %20 de B'den geldik. Toplamda 40 kilo karıştırdık çarpı soru işareti. Hocam 20'ye böldüm, 20'ye böldüm, 20'ye böldüm 2. 16 20 daha 36 2'ye böl. Son durumda A'daki karışımın yüzde kaçı şeker oldu? 18'i şeker oldu. Çok güzel soruymuş ha. Oradan oraya, oradan oraya hocam. Beynimiz yandı. Geldim 17'ye, yanmasın ya. Hemen de yanmasın beyinler. Kurban olurum gel. Şekilde KL şeker su çözeltilerinin grafikleri verilmiş. Hay hay. K dur. Bir dur. K'dan L'den madde miktarı alacağız da. K'nın yüzdesini bir bulalım. K yüzde şeker dedim şuraya. Ne kadar şeker var? 12 bölü. Toplam karışım ikisini topla bakalım. 25 çarpı 100. Şununla şu gitti 4. Yüzde 48 şeker varmış K'nın kendisinde. Hemen L'yi bulalım. L yüzde şeker. Ne kadar şeker var hocam? 8 bölü. Toplam karışım 8 12 daha 20 çarpı 100. Tak tak 5. Bunun da %40'ı neymiş hocam? Şeker. Şimdi soruyu okuyalım. Ne diyor? K çözeltisinden 5 gram. Hemen alalım aşağıda gel. 48 çarpı 5 gram. Altını çizdim. Devam et. L'den 15 gram alarak karıştırıyoruz. Onu da hemen artı. Onun çözeltisinin yüzdesi şekeri neydi? 40'tı. 15 gramdı. Buradan aldık. Son şeker oranı kaç olur? Eşit. Ne kadar madde karıştı? 20 çarpı soru işareti. Bu kadar basit. Çizgi metodu ne yapıyordu? Hayat kurtarıyordu. Hocam neye bölebilirim? 5'e böldüm 4. 5'e böldüm 8. 5'e böldüm gitti. 4'e böldüm 1. 4'e böldüm 2. 4'e böldüm 12. 12 kere 1 12. 2 kere 15 30. Yüzde kaç şeker geldi son durumda? Yüzde 42 şeker geldi. Geldim. Örnek 18'e koştum geldim hem de. Ne diyor? Hızlıca okuyalım. %50'si su, %20'si tuz, %30'u un olan 60 gramlık karışıma. Bir dur ya, bir nefeslen mübarek. Niye hocam? 60'ın Allah niye yaklaştın lan? Gel lan ekran buraya. 60'ın %50'si. Lan şu eldivenlerden artistler gibi ben de mi taksam acaba? 30 gram ne var hocam? Su. 60'ın %20'si. Hemen %20'sini de bulalım. 5'e böldük yani 12 gram ne var? Tuz. %30'u 60'ın %30'u. O da 18 gramda ne varmış elimizde? Un. Bunu biliyoruz. Ne yapıyoruz? 10 gram tuz. Yaz abi. 10 gram tuz. Ekledik. 15 gram su. Yaz abi. 15 gram su. 15 gram un. Yaz abi. 15 gram un. Ekledim. Oluşan yeni karışımın tuz oranı. Yüzde tuz eşit. Ne kadar tuz var elimde? 12, 10 daha 22 bölü. Toplam karışıma dikkat et. Bak şimdi. Burada bir Ali Cengiz oyunu yapacağız. Başlangıçta kaç gram vardı karışım? 60. Ne ekledim? 15. 15 daha 30. 10 da buradan 40. 60 da başta vardı. 100 çarpı 100. Yani benim son karışımımın yüzde kaçı tuz oldu kankalar? Yüzde 22'si. Geldim 19'a. Vallahi hocam fırtına obüsü gibi gidiyoruz. Bir kozmetik firması, evet öğretmenim ne yapıyormuş? Aşağıdaki tabloya göre bir karışım hazırlıyor. B artı C kaçtır? Olayı nereden yakala bak, kaçırma. %20'si 500 ise kaç katı? 25 katı. %15'i kaçtır deyip 25 ile neyi çarpman lazım? 15'i. Peki ben 10 ile 25 çarpsam ne ediyor? 250, 125 daha 375. Yani B'yi buldum. 375 gram. Nasıl buldum bir daha söylüyorum. %20'si 500 gramsa yani 25 katı. %15'i de 25 katından 375 gram geldi. Peki başka ne istiyor benden? C. Ben şuradan bir de D'yi bulayım bak. Gel bir denklem de öyle kuralım. %20'si 500 gram ise 300 gramı yüzde kaçtır? Hocam 25'e böleceğiz. 25'e böleceğiz. 25'e bölersen ne eder hocam? 12 mi? %12. Aha da bunu da buldum. %12. Peki bu karışımın tamamı %100 olmayacak mı? Evet. C artı 20 artı 12 artı 15 eşittir 100. Şurayı bir hızlıca topla bakalım. 27, 47. C'ye de ne geldi? 53. Benden B artı C istenmiş. 375 artı 53'ten. Hay maşallah hacı hocam topla. 8, 2, 428. Ne olacak? Doğru cevabımız olacak. Doğru mu topladık ya? Bak sonunda arkadan 4 işlemde falan bana laf ediyorsun. Doğru topladım. Gel. Çıkamıyorum lan yukarı. Lan ne oldu? Sayfa dondu. Donma oğlum donma gel. Geldik son iki örneğe, bitirip gidiyoruz. Karışım miktarı çok ama çok iyi bir soru. Bak sınavda gelse kim neden nasıl geldi diye sormaz. Hak ettiği yer Mat Plus'ta ama buraya koymuşuz. Karışım miktarı iki basamaklı bir doğal sayı olan karışım miktarını AB diyorum. Tuzlu su karışımının %20'si tuzdur. Okey.
%20'si tuz yazıyorum yanına. Tamam. Bu karışımdan karışım miktarının rakamları toplamı kadar su buharlaştırılıyor. Uçtu gitti. Karışım miktarının rakamları toplamı kadar tuz eklersek oluşan yeni karışımın tuz oranı %40. Ne oluyor hocam? Şimdi %20'lik AB karışımı var. Eksi. Ben buradan rakamları toplamı kadar ne uçuruyorum? Su. Suyun tuz derişimi kaç? 0. Artı yine rakamları toplamı kadar tuz ekliyorum. Tuzun tuz derişimi %100 eşittir. Dikkat et. Bu kadar madde gitti, bu kadar madde çıktı. Yani totalde kaptaki karışım miktarı değişmedi. A, B çarpı son durumda tuz oranı kaç oldu? 40. Bak bu tuz oranı da, bu da tuz oranı, bu da tuz oranı, bu da tuz oranı. Şurayı sildim. 20 tane A, B artı 100A artı. Dur bir hocam dur. Dur hocam dur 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 dur. Geri gel geri gel. Sadeleşenler var öğretmenim. 20'ye böldüm 1. 20'ye böldüm 5. 20'ye böldüm 2. Şuradan A, B 2 basamaklı sayısı geldi. Artı 5'i dağıttım. 5A 5B eşittir. Şurada da 2 tane AB geldi. Onu da 20A artı 2B diye yazayım. Neden? Bu 10A artı B'ydi. 2 ile çarpılmış halini yazdım. Son olarak şurası da 10A artı B. Şurayla toplarsam 15A artı 6B 20 tane A artı 2B. 15A buraya, 2B buraya gelirse 4B eşittir. Ne geldi? 5A. Kaçırma. 4B ve 5A nasıl sayılar? Aralarında asal. O zaman kelebekten bunlar rakam olacağına göre A kesinlikle 4. Yanlış gitti lan ok. Nereye gitti ok? Ok nereye gidiyor hocam? B dediğim kesinlikle 5. A dediğim kesinlikle 4. Başlangıçta AB vardı. Yani karışım ne kadarmış başlangıçta? 45 grammış. Çok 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 güzel bir soruydu. Tam Mat Plus testlik. ÖSYM'de karşımıza gelse kimse neden nasıl diye soramaz. Hem su uçurduk hem tuz ekledik. Çok güzel bir soruydu. Geldim 21'e, kapatıp gidiyoruz artık karışım problemlerinin klasik ve temel tanım testlerini. Ne diyor? Su oranı ağırlıkça %36 olan 23 kilo yaş incir kurumaya bırakılıyor. Bir süre sonra bu incirlerdeki su oranı ağırlıkça %8 oluyor. Bu süre sonunda incirlerin ağırlığı kaç kilo olmuştur? Şimdi kurumaya bırakıyoruz. Doğru mu? Doğru. Su oranı %36. 23 kilo karışım var elimde. Eksi, eksi. Su ne yapacak içinden? Uçacak. Yani uçan su miktarına x diyorum. O da %100 olsun. Eşittir 23 eksi x çarpı son durumda yüzdesi kaçmış hocam? 8. Peki buradan bir işlemi yapalım. İnşallah yaparız hocam. 36 ile 23'ü çarpma. 36 ile 23'ü çarpma, cennet cehennem mağaralarını görürsün. 100x 8 ile 23'ü de çarpma eksi 8x. Bu buraya, bu buraya gelsin. 36 çarpı 23 eksi 8 çarpı 23 eşittir. 100 eksi karşıya attım. 8 çık. 92x. Sol tarafı 23 parantezine al. 36 eksi 8 92x. Kaçırmanı istemiyorum. Bununla bunu sadeleştirdim. 4. 36'dan 8 çıktım. 28. 4'e bölersem x ne geldi öğretmenim? 7. Ne diyor? Bu süre sonunda incirlerin ağırlığı kaç kilogram olmuş? 23 eksi 7'den 3 öyle çık 4 de öyle çıkarsak kaç kilogram olmuş cancağızlarım? 16 kilogram olmuş. Nereye gidiyoruz hocam? Kaçma. Gel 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 gel. Şu kalemi de bir kalınlaştıralım. Gel. Nereye gidiyoruz? Adım sayarak şöyle bir hop tikimizi çakalım. Vallahi bir şey de kalmamış ha. Bitti üzere, ona göre haberin olsun. Böylelikle 0'dan 28 adımda problemler kampımızın 21. adımı ile karışım problemlerinin temel tanım klasikleşmiş sorularının içinden adeta geçtik. Bir sonraki adımda karışım problemleri Mat Plus testinde görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.